Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bünyesinde Gazi Konut tarafından dar gelirler için yaptırılan konut için yazılan vatandaşlar mağdur olduklarını dile getirdiler. Konuyla ilgili olarak Gündem Gaziantep Haber sitesine ulaşan Gazi Konut mağdurları, sorunlarının bir an önce giderilmesi konusunda başta Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin ve Gaziantep Valisi Kemal Çeber'den yardım beklediklerini belirttiler. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin önünde bir araya gelen Gazi Konut mağdurları sorunlarının çözümü için yetkili kişilere ulaşamadıkları için sorunlarını paylaşacak bir yetkili olmamasından dolayı tepki gösterdiler. Gazi Konut'a yazılan ve kendilerine 7 ayda konutları yapıp teslim edileceği ama 2 yıldır yapılan bir çalışma olmadığını, bu süreçte düzenli olarak taksitleri düzenli olarak ödendiğini, hatta ödemesi geçen konut mağdurlarından gecikme faizi alındığını söylediler. Bundan dolayı yaşadığımız mağduriyetimizin giderilmesi için Gaziantep Valisi Sayın Kemal Çeber'den ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'den sorunlarımızın giderilmesi için yardım bekliyoruz dediler. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.